Alo.
Alo.
Hoş geldiniz buyurun.
Ee, iyi yayınlar Nur Hanım.
Sence sorun yoksa bence var.
Çok teşekkürler.
Ee, ben 12 yıllık evliyim.
Buyurun. Hı hı.
Ee, şu an uzmanımızın e, fikirlerine çok ihtiyacım var. Biraz da heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Rica ederiz.
Ee, 12 yıllık evliyim.
Dinliyoruz sizi. Hı.
Ee, eşimin e, bir sene önce e, evli bir bayanla ilişkisi olduğunu öğrendim. Ee, sonra ayrılmaya kalktım. İşte eşim e, ayrılmak istemedi. Ee, işte bir daha böyle bir durumun yaşanmayacağını, işte zaten ilişki boyutunda olmadığını vesaire vesaire e, şey yaptı.
Hı.
E, beni buna inandırdı. E, tabii e, bazı sıkıntılar yaşadık ama sonra hallettik. E, daha sonra e, ben tabii o kızgınlıkla eşime e, şey demiştim işte bunun hesabını e, sana soracağım filan e, o ilk karşılaştığım anlarda, e, öğrendiğim anlarda. Sonra eşimle e, sıkıntılarımızı şey yaptık, e, hallettik. E, sonra e, bir gün e, eşimin sağlık e, durumundan ötürü e, arkadaşıyla görüşmeye başladım ben. E, haber alıyordum yani arkadaşından. E, daha sonra e, eşim,
Ş- şeyi anlayamadım. Eşinizin sağlık durumuyla ilgili eşinizin arkadaşıyla mı görüşüyordunuz?
evet evet çünkü eşim benimle Evet erkek arkadaşı.
Erkek arkadaşıyla mı?
Eşim çünkü benimle paylaşmak istemiyordu. Ben üzülmeyeyim hani e, çok detaylarına inmemi istemiyordu.
Evet.
E, ben de onun için çok endişelendiğim için arkadaşından e, bu durumu öğreniyordum. Daha sonra ben bunu eşimle paylaştım ama eşimle daha ben bunu paylaşmadan yani ağzımdan böyle birkaç e, cümle sarf etmeden eşim hemen benim onu aldattığımı düşündü. Ee, inanılmaz böyle deliye döndü, gözleri döndü. Yani inan, inanamadım yani o an zaten kilitlendim ben.
Peki en yakın erkek arkadaşıysa siz de onunla görüşüyorsanız bu evinize girip çıkan bir insan değil mi? Yani yakın ailece görüşüyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Ee, hangi cümlenizden yola çıkarak sizi aldattığını düşündü eşiniz?
Vallahi bilemiyorum ki ben onu e, çağırdım dedim e, konuşalım hani bir seninle çok önemli bir şey konuşmam gerekiyor.
Hı.
E, tam işte ben anlatacaktım olanları e, birdenbire şey yaptı yani beni dinlemedi bile. Dinlemedi direkt ben zaten dedi şüpheleniyordum dedi.
Ha şüpheleniyorum.
Ondan sonra e, işte çok e, böyle öfkelendi. Ondan sonra işte benim ısrarla evden çıkmamı istedi. Dedim ben böyle bir şey yapmadığım için ben evden çıkamam. Hani boşanmak istiyorsan boşanalım, birlikte anlaşalım, boşanalım. Daha sonra baktı ben evden çıkmayınca evi terk etti. Evden çıktı.
Alo.
Eşiniz ben sana bunun hesap bedelini ödeteceğim de kalmış.
Hayır hem hem o orada kalmış hem de bir şey söyleyeceğim.
O söz var ya orada kalmış.
Adam resmen evden kaçtı gitti.
Evden gitti. Aynen öyle. Sonra ben evde beklemeye devam ettim. Acaba dedim hani sağlık probleminden dolayı işte psikolojisi bozuk hani döner vesaire. Ee, iki buçuk üç ay oluyor. Dönmüyor. E, Dönmedi eve.
Peki benim anlamadığım bir şey var. Siz onun karısısınız yani en yakınısınız. Sağlık problemini ikinci bir insandan öğren ve
Bana nasıl güvenmez?
Tabii.
yani neticede arkadaşı.
Evet.
Ondan öğreniyor olmanız da bir enteresan değil mi? Yani kocanızdan bu bilgiyi alamamanız demek ki sizin aranızda bir soğukluk da var bu durumda.
Hayır, soğukluk yoktu. Tam tersine bizim aramız çok iyiydi. Yalnız o benim üzülmemi istemiyordu. Çünkü sağlık problemi benim benden ötürü kaynaklandı.
Anladım.
Benden ötürü yaşandı.
Niye sizden ötürü yaşandı?
Ee, yani ben sebep oldum. Yani ben sebep ve dolaylı olarak ben sebep olmuş oldum.
Nasıl yani dolaylı olarak siz oluyorsunuz?
Ee, nasıl anlatsam size? Yani ben bir dışarıda bir beyefendiyle sıkıntı yaşadım. Ee, daha sonra yani adam bana böyle argo cümleler kullandı.
Nasıl bir sıkıntı?
Sonra bunu eşime söyledim. Eşim de çok sinirlendi.
Evet.
Seninle nasıl bu şekilde konuşuyor? Hani bir bayanla bu şekilde konuşamaz diye. E, aralarında tabii bir şey yaşandı. Ondan sonra eşim bir e, sağlık problemi geçirdi. Daha fazla detaya inemeyeceğim.
Yani şöyle size dışarıda bir adam argo kelimeler kullanıyor. Siz gidiyorsunuz bunu eşinize şikayet ediyorsunuz. Eşiniz de adamla münakaşaya giriyor. Yani kalp krizi mi geçiriyor?
Aslında ben şikayet etmedim. Aslında şikayet etmedim de eşim o anda beni aradı. Ben e, moralim çok bozuktu, ağlıyordum. E, eşim o anda beni arayınca neden ağladığımı sordu. E, ben de istem dışı söylemek zorunda kaldım. Bunu da öğrenince çok sinirlendi ve diğer beyefendinin yanına gitmiş. Benim haberim yok.
O diğer beyefendi kim?
E,
Eşiniz tanıyor mu o beyef- beyefendi dediğiniz adamı?
hayır, hayır, hayır. Dışarıda e, şey, e, dışarıda olan bir beyefendi. Ben de tanımıyorum yani.
Ama tamam da eşiniz onu nereden bulup gidip yanına e, o tartışmaya giriyor?
Kopuk kopuk anlatıyoruz. Tamam.
Bana sordu, bana sordu. Dedi kim, hani bu nedir, kimdir? Ben de tabii söylemek zorunda kaldım. E Şimdi birazcık sinirli bir insan olduğu için.
Yani siz tanıyor musunuz o kişiyi?
E, hayır, hayır yani dışarıda karşı şey yaptık, e, alışveriş yaparken gelişti olay.
Yani bu bahsettiğiniz şunu anlayamadık
Anlatabildim mi?
Anlatamadım.
hanımefendiciğim. Bu bahsettiğiniz adam yani eşinizin hastalanmasına sebep olan bu adam dışarıdaki herhangi biri mi?
Hı hı. Aynen, aynen, aynen. Ne ben daha önceden tanıyorum onu.
Yani bir müesseseye gittiniz atıyorum kuru yemişçiye girdiniz, bakkala girdiniz, markete girdiniz orada çalışan biri mi?
Hı hı. Aynen, aynen, evet.
Heh. Yani siz bir müesseseye gidiyorsunuz adam size durup dururken argo kelimeler mi kullanıyor?
Hayır, aramızda bir sıkıntı yaşandı beyefendiyle. Ee, adam da sinirlendi. Birdenbire böyle e, bana olmadık e, cümleler sarf etmeye başladı. Benim de sinirlerim bozuldu. Ee, eve gelip ağlamaya başladım. O anda da eşim aradı.
Tamam.
Dedi sen neden ağlıyorsun? Dedim önemli bir şey yok. Yani biraz sinirlerim bozuldu. Ondan sonra o da hayır dedi lütfen söyler misin? Hani ne oldu? E, ben de istem dışı tabii o anda da çok duygusaldım.
Anladım. Eşiniz gitti.
Söyledim.
Orada bir arbede yaşandı herhalde. Eşiniz de o arbedede darbe mi yani yaralandı mı?
Sonra kalp krizi falan mı?
Ne oldu?
Evet, evet, aynen.
Yaralandı. Sonra siz onun o tedavisini, yaralanma halini e, gittiniz.
Aha.
Onun en yakın arkadaşından öğrendiniz. En yakın arkadaşıyla böyle bir samimiyete girince eşiniz de dedi ki sen beni aldatıyorsun.
Aynen, aynen. Yani o kadar zaten şey böyle inanamadım bunu düşündüğünü düşündüğü an ben e, şey oldum yani o kadar şaşırdım ki dedim ki bunu benden nasıl beklersin? Yani ben
Peki e, buraya gelene kadar eşiniz o arkadaşıyla görüşmeme konusunda sizi uyarmış mıydı hiç?
hayır, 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 hayır kesinlikle.
Uyarmadı. Sizin sormak istediğiniz soru ne uzmanımıza?
E Şimdi ben mesela eşime şey yapıyorum, haber gönderiyorum. Diyorum ki ben as- asla bunu kabul etmiyorum. Zaten elinde bir delil, herhangi bir şey yok. Yani sen bu düşünceye kapılıp hani evden gidiyorsun. Madem öyle ben bunu yaptım, o zaman benden boşanman lazım. E sen boşanmaya da yanaşmıyorsun. Yani ne yapmak istiyor ben onu çözemedim.
Eşinizin o arkadaşla samimiyeti devam ediyor mu?
Hayır.
Ha. Ee, o arkadaşın sizin hakkınızda olumsuz imalarda bulunmadığından emin misiniz?
Hayır, o da emin değilim. Çünkü eşim onun yanına gittiğimde şey yapmış. Hani beni o aradı, işte o sordu.
Ha.
Yani benim üzerime atmış bir takım şeyleri.
Bak, bak adresi gösteriyorum size ben. Adresi gösteriyorum çünkü bunlardan yaşıyoruz biz.
Şimdi çok iyi dinleyin. Teşekkür ediyoruz. Sen tabii hemen başka bir açıdan baktın olaya.
Genelde tabii ee, bunları bir de yaşıyorum Nurcuğum.
Of of of.
Yani önce aldatma şüphesi vesaire geliyor. Bir bakıyorsunuz eve gelen bir kişi çıkıyor bu işi evliliği bozan. Bazen bazı kişiler eee, mutlu evlilikleri eee, kaldıramıyorlar veya göz koyuyorlar o kadına veya erkeğe. Bu yüzden de önce samimiyet kuruyorlar. Samimiyet kurduktan sonra samimi oldukları kişiye eşini kötüleyerek veya eşi hakkında iftira atarak bir şüphe düşürerek içine eşle arasını bozuyor.
Aynen.
Nitekim bunlarda da bu olmuş diye düşünüyorum. Ee, sabırla, sabırla ve gerekirse haber yollamadan giderek, konuşarak benim bu dediğimi bana da danıştığınızı, benim de bu adresi gösterdiğimi söyleyerek tu- kurulan tuzağa düşmemesini önerin eşinize.
Gerekirse o adamı yanına alıp gitsin değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani bu senin en yakın arkadaşın diye.
Yani bir tuzak kurulmuş, bu tuzağa eşinin düşmemesini önermesi lazım.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Tabii. Dost, dost mu değil mi, post mu?
Allah kötüden saklasın. Alo.
Alo, iyi yayınlar.
Hoş geldiniz. Buyurun dinliyoruz sizi.
Hoş buldum.
Buyurun.
Ee, benim hocama bir sorum olacaktı. Ben 10 yıllık evliliğimi bitireli 3 yıl oldu.
Hocam da dinliyor. Hı.
Ee, şu anda iki tane aday var diyeyim yani açık açık isteyen var. Bir tanesi,
Gözünüz aydın.
Bereketli.
teşekkür ederim.
İki tane aday. İki mi üç mü?
Bir tanesi iki tane.
Heh.
İki.
Bir tanesi bekar benim yaşımda, 32 yaşındayım.
Tamam.
Ee, bir tanesi evli, evlenmiş ayrılmış. Ee, benden 15 yaş büyük. Ee, benim gönlüm, evet benim gönlüm e, benim yaşımda olana kayıyor. Onu istiyorum. O beni çok istiyor. Ee, aramızda bir elektrik var. Yani şu anda ikisi de yurt dışında ama e, ondan daha fazla. Yani onu düşünüyorum diyeyim. Çok heyecanlıyım bu arada kusura bakmayın.
Bir de anlattığınız şey de heyecan verici bir şey.
Ha, evet.
Ne güzel.
Adaylar arasında seçim yapacak.
Ben şimdi sana diyorum ki kap onları getir İnci ablana. Oturttur
Evet.
Ben bir görüşeyim.
karşısına ayrı ayrı günlerde.
Ha.
O MR gibi yani. Görür ve der ki tamam bu bu.
Çıkıyor da Nur. Dediğim gibi.
Ke- Keşke öyle bir şansım olsa inanın yaparım ama e, şu anda e, bekar olan ailesi tepkili. Hani benim iki tane de çocuğum var. Biri 11 yaşında, biri 8 yaşında. E, hangisi benim için doğru?
Hangisi benim için doğru diye soruyorsunuz değil mi?
Evet.
İnci.
Bekar olan ailesi beni istemiyor. Çocuklarım olduğu için evli olan her halimle kabul ediyor. Her şeyimle kabul ediyor. Şey evli olan, evlenmiş ayrılmış olan.
Evlenmiş ayrılmış olan.
Benden 15 yaş büyük olan. Her halimle kabul ediyor.
Birinin yaşı doğru, diğerinin konumu doğru. Hey.
Evet, ben çok kararsız kaldım. Çok 3 yıl oldu ayrılalı. Artık bir karar vermek istiyorum.
Genelde benim şahsi önerim şu. e, evlilik deneyimi geçirmiş kişinin yine evlilik deneyimi geçirmiş kişiyle birbiriyle olmasını daha denk buluyorum.
Evet.
Bu benim görüşüm.
Değil mi?
Daha denk buluyorum. E, çünkü evliliği hiç yaşamamış kişinin tecrübesizliği oluyor bu konuda. E, çocuklar konusuna gelince aileler genelde çocukları işte hiç evlilik yaşamadığı için hiç evlilik yaşamamış birisiyle olmasını istedikleri için tepki gösteriyorlar. Sizin şahsınıza değil o tepki aslında. Ailenin kendi düşüncesi bu. Şahsınızı algılamayın. Ama o bekar olan kişi çocuklar önemli benim için. Hiç çocuk sahibi olmadığı için ve çocuklara ilginin, yetiştirmenin, ev ortamında olmanın farkını bilmediği için bir süre sonra e, rahatsızlık duyar mı? Endişem var. O konuda endişem var. Diğerine gelince, diğerinin yaşı hariç her şeyi mükemmel.
Öyle mi? 15 yaş çok mu?
Oturum olarak. Çok. 30 e, 40 yaşına geldiğinde öbürü 55. Kızımız diyecek gel gezelim, odur öbürü diyecek gel ayaklarımızı uzatalım dönemi. <laughs> Tamam mı? Yani e, fark çok. Ama burada iş size düşer. Yani şöyle yaşı küçük olana düşer. Eğer siz olgun yani kadın daha çabuk olgunlaşıyor. Daha olgun, daha evci, daha az e, sosyal bir hayatı tercih ediyorsanız diğeri yani ikinciyi tercih etmenizde de fayda var diye düşünüyorum. Çünkü daha denksiniz.
Teşekkür ederiz. İki ayrı e, talip ama iki ayrı e, değerlendirme var.
Daha denk. Daha denk. İkisinde de problem var.
Yine de seçim sizin.
Ha tabii.